Abi 400 kişilik bir salondayız. Dedim ki Kıvanç Tatlıtuğ'la ben bir miyim dedim. 400 kişi aynı anda tek bir ses çıkarttı. Senkronize bir şekilde böyle yaptılar. Hayatımda ilk defa bulunduğum bir ortamda herkes aynı fikirdeydi. Kendimi Türkiye'nin birleştirici gücü gibi hissettim. Dedim ki ulan parti kursam arkamdan gelirler bunlar dedim. He. Burak Özçivit'le ben bir miyim dedim. Teyze biri dedi ki andırıyorsun evladım. Teşekkür etmeye yanına gittim. Teyzenin gözleri görmüyormuş. İki kişi kolundan tutmuş götürüyor böyle. Bir gün gene böyle görme engelliler yararına bir gösteri yaptık. Salonun fiziki yapısı çok uygun değildi gösteriyi izlemeye. Teyze dedi ki ben göremiyorum evladım dedi. Dedim ki amaç hasıl olmuş, gösteri de görme engelliler için zaten dedim. Bana böyle yaptı. Çocuğu dedi. Ben de çok yaşa dedim. Hapşurdu zannettim, ne bileyim abi. Birinde de dedim ki Burak Özçivit'le ben bir miyim dedim. Kendine haksızlık etme yavrum dedi bir ses. Teyze 85 yaşında, 35'te dul kalmış. 55 senedir binaya giren çıkan yok. Beni örümcek sokmasından öldürecek. Bastonla yürüyor bana.
Yusuf, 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 Yusuf.